Başka tarif yazdıran bir Alaturka hüzün, hüzün kıyıma vuran Anne karnı huzuru çocukluğumun sesi Senden bana şimdi zamanı sızdıran Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kollar sesliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu Yorulmuşsun hakkını almış yılların Ey fida, başımsın Ey fida, beni fark etme sakın omzumda Tüm dünyaya yakın el Hep aklımda kalacaksın